Hiç sevmediğim iki kişi Türkiye'de, hiç sevmediğim iki kişi gerçekten çocukluğumuzun şekerlemeleriydi. Onlardan maymun çiçeği ile ilgili yayılmasıyla bulaşma Rusların müsabakalardan, uluslararası müsabakalardan Finlandiya'da bir kadın bahçedeki çimlerini keserken düşmüş. Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. En güzel günlerin sizlerin olması dileğiyle videoma başlamak istiyorum. Hiç sevmediğim iki kişi Türkiye'de, hiç sevmediğim iki kişi birbirine düşmüşler. Yiyin birbirinizi diyorum. Bunlar kimler? Bir tanesi gazeteci Fatih, diğeri de bizim eski politikacılardan Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu ile Fatih Altaylı. Kılıçdaroğlu Fatih Altaylı'ya ağır sözler söylemiş. Zannedersem yazdığı bir veya söylediği bir söz yüzünden buna cevap vermiş. Tırnak içinde söylüyorum, bu sözler bana ait değil. Gerçekten bunlara hiç yakışmıyor. Yetişkin insanlara yakışmıyor ama bunlar maalesef o yetişkinliği başka türlü anlıyorlar diye ben düşünmekteyim. Söylüyorum tırnak içinde, Kılıçdaroğlu ne demiş Fatih Altaylı'ya? Erkekler adam olur, sen olmazsın. FETÖ yalakası, kepaze, satılık, kadın düşmanı, namert, tetikçi, çukur, alçak demiş arkadaşlar. Gerçekten yenilir, yutulur bir söz, cümle, kelimeler değil bunlar. Buna neye karşılık söylemiş Kılıçdaroğlu? Fatih Altaylı bilerek ya da bilmeyerek A K P çalışıyor. Muhtemelen bilerek sözlerine karşılık vermiş bunun Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu deminki dediğim cevabı vermiş. Ben tekrar etmek istemiyorum. Başım derde de girsin istemiyorum. Gerçekten birbirlerini yemeye başlamışlar. Fatih Altaylı doğru mu söylemiş, diğeri hak ettiğini mi söylemiş diye burada ben hakimlik, yargıçlık da yapmak istemiyorum. Ben sadece neler söylediklerini birbirlerine onu aktarmak istiyorum. Şimdi Kılıçdaroğlu sadece bu demin söylediğim sözler değil, merkepler adam olur, sen adam olmazsın. Belinde tabancayla gazetecilerin grev çadırını basan, çalıştığın kurumda gazeteci kıyımı yapılırken ne yapabilirdim diyen, yanında çalışan kadın gazeteciye beyzbol sopası gösteren onurlu gazeteci düşmanı, paranın kölesi bir çukursun. Bu paranın emrindeki Tetikçi, ajan ve işbirlikçi olduğumu ispatlamaz isen namussuz ve alçaksın. Beni daha fazla konuşturma demiş Kılıçdaroğlu. Gerçekten bunların bu seviyeye düşmeleri düşündürücü ve çok da bu kişileri aslında ben düşünmek de istemiyorum. Sadece seviyemiz, bunlar yıllardır liderlik yapan, sözleri dinlenen insanlar, eğer bunlar da bu şekilde seviyelerini düşürebiliyorlarsa, yani bunlar yenilir yutulur cümleler değil. Her ikisinin de söylediği cümleler yenilir yutulur değil, eleştiri sınırlarını aşan cümleler diye ben düşünmekteyim. Biz çocukken bizim vakit geçirdiğimiz fındıktır, fıstıktır, çekirdektir, kabak çekirdeğidir. Yani kuru yiyecekler bizim gerçekten çocukluğumuzun şekerlemeleriydi. Onlardan şekerleme yapılırdı. Sadece onları yiyerek büyük zevk, büyük mutluluk duyardık. Ama bir ulusal kanalın reklamlarını seyretmek zorunda kaldım. Seyretmeden başka bir kanala geçeyim dedim ve baktım ki aynı reklamlar aynı anda bütün ulusal kanallarda dönüyor. Gerçekten reklamların içeriğine bakmak zorunda kaldım, düşünmek zorunda kaldım. Hepsi de şekerli, tatlı yiyeceklerin veya atıştırmalıkların reklamıydı. Hiç başka bir şey yoktu. Gerçekten arada şöyle bir deterjan veya parfüm reklamından başka hiçbir şey yoktu. Sadece al, al, ye, ye, ye ve bu reklamlara da baktım ki hiçbiri de bizim ürettiğimiz ürünler değil neredeyse, kabaca konuşuyorum. Biz dışarıdan gelen birisi benim gibi baksa televizyona gerçekten bu ülkede hiçbir şey üretilmiyor diye teşhisini koyabilir, söyleyebilir ve o kadar sağlıksız reklamlar ki gecenin yarısında bir tatlı çikolata, şekerleme vesaire reklamı nasıl yapılır? Gündüz de yapılmaz, bu gece de yapılmaz, bu kadar çok yapılmaz, hiç yapılmaz demiyoruz ama hep bunlarla biz büyüyoruz. Çevreme bakıyorum. Çevremdeki çoğunluk insanların hepsi şeker hastası. Genç yaşta şeker hastaları var. Gerçekten şeker hastalığının sebebi işte bu reklamlar diye düşünüyorum. Beynimizi yakıyorlar bu reklamlarla. Hiçbir politika yok mu devletin? Her şeyin aşırısı fazladır. Bu reklamlar niye bu kadar çok gösterilebiliyor? Aynı tip reklamlar televizyonda bir sınır, bir kota olmaz mı? Onu da anlamış değilim. Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği ile ilgili yayılmasıyla, bulaşmasıyla ilgili acil durum ilan etmiş. Maymun çiçeği ilk defa Batı Afrika'da görülmüş. Maymun çiçeği daha sonra Avrupa'da ve Amerika'da görülmüş. Ama şimdiki maymun çiçeği hiç rastlanmayan bir virüs tipiymiş ve öldürücü bir virüs tipi olduğu söyleniyor.
Acil durum o yüzden Dünya Sağlık Örgütü ilan etmiş. Bununla ilgili Finlandiya'da aşıların olduğu bildiriliyor. Bunları Afrika'ya gönderecekleri yazıyor Fin medyasında. Kongo'da en son görülmüş bu yayılan maymun çiçeği ve görüyorsunuz Batı Afrika'yı sömürdü sömürdü, hiçbir yatırım yapmadı, hiçbir şey aldıklarından onlara bir şey vermediği için Afrika ne halde? Afrika biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de dahi temsil edilmiyor arkadaşlar. Gerçekten Batı'nın yüzü daha çok meydana çıkmaya başladı. Batı bencildir. Hep kendini düşünür. Kendini düşünürsün ama birazcık da sömürdüğün kişinin yaşamasını iste. Kölelerin durumunu hepiniz de biliyorsunuz tarihte. Bu kölelerin hiçbir değeri yokmuş. Onların ölünceye kadar, iliklerine kadar sömürmüşler. Aç mı, yorgun mu, susuz mu diye hiç akıllarından öyle bir şey geçmemiş bu batılı modern insanların. İsveç'te Kayak Federasyonu'nun sporcuları Rusların müsabakalardan, uluslararası müsabakalardan men edilmesine karşılar. Artık onlar da sesini çıkarmaya başladılar. Bakın batıcı, batı yani görüyorsunuz, size ayrımcı, ırkçı, raşist der, ayrımcılık yapıyorsunuz der, özgürlük der. Kendisi ambargo adı altında ırkçılığın, ayrımcılığın, raşizmin alasını yapar. Raşizm deyince sadece ırkçılık anlamayın arkadaşlar. Ayrımcılığın her türlüsünü içinde barındıran, anlatan bir kelimedir. Raşizm illa ırkla veya ten rengiyle alakalı değildir. Sadece onunla alakalı değildir. Ayrımcılığın hepsini kapsar. Finlandiya'da bir kadın bahçedeki çimlerini keserken düşmüş ve çim makinesinin altına altında kalmış. Artık bu nasıl oluyorsa ve çim makinesinin altında hayatını kaybetmiş. Bu haber neden size aktarılmak isteniyor benim tarafımdan? Çünkü orada Finlandiya'da böyle aletlerin emniyet sistemleri vardır. Siz düşseniz dahi elinizi bıraksanız o makine stop etmelidir. Böyle durumlarda hele hele çim biçme makinesinin altına düşmek demek ne demek? Tabii nasıl bir çim biçme makinesi bu bilmiyorum ama düşse dahi bu makinenin kendisi durması lazım. Burada olay düşme değil, bir suç olduğu veya suç kokuyor diyebilirim. İsteseniz de siz o çim biçme makinesinin altına kendinizi düşüremezsiniz, atamazsınız. Finlandiya'da gerçekten çok değişik suçlar olmaya başladı. Aynı bizim Eskişehir'de olduğu gibi hiç olmayan, duyulmayan suçlar. Bunun sebebi nedir? Araştırılmalı, araştırılıyordur da diye ben düşünmekteyim. Elbette işin kolayı internet, sosyal medya vesaire diyebiliriz ama bu hala daha ispatlanmış değil. Videomu sonuna kadar izleyen bütün takipçi dostlarıma teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz ilgiye de teşekkür ediyorum bütün videolarıma. Bir sonraki videomda görüşelim diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.